Televizyonda deprem haberini gördükten sonra televizyonun başında olmaktansa burada halkla yan yana olup burada bir dayanışma içerisine girmek için birkaç arkadaşımla beraber arabamızı atlayıp buraya geldik. Sinema fikrinin ortaya çıkması burada çeşitli süreçlerden geçtikten sonra biz burada her gün başka bir şeye uyanıyoruz. Her gün başka bir gündeme uyanıyoruz. Şöyle söyleyeyim, ilk geldiğimizde -20 ile mücadele ettik. İnsanlara sıcak yemeği nasıl yetiştiririz? Soğumadan nasıl yetiştiririz? Bu yemekleri nasıl yaparız? İhtiyaç sahibi insanlara, ya da ulaşmamız gereken insanlara belli bir mücadele, belli bir zorluklarla ancak onlara ulaşabildik. Bu sinema fikri bir anda tabii ki doğmadı. Dediğim gibi her gün başka bir şeye uyandık. Önce hava şartlarına, sonra insanların hayatı burada çadır kentlere alıştırma yaşantısındaki zorlukları, daha sonra yağmur yağdığı zaman buradaki sel felaketleri, daha daha sonra çocukların işte insanlar ortak ne yapabilir? İnsanlar sanat altında, insanlar kültür altında rahatlıkla aynı çatıda toplanabilirliğini gördük. Sinemada bunun için çok güzel bir dayanışma ve dokunma noktası oldu bizim için. Bu fikrimiz hep vardı fakat bir sıralamamız vardı. Öncelikle yemek, ihtiyaç, barınma, akmayan çatılar, sıcak yuvalar, en azından o çadırlarda biraz daha hijyen olması için mücadele ettik. Sonra çamaşırhane fikrimizi, yani buradaki ben buraya geldikten sonra afet gönüllüleriyle bir dayanışma halinde oldum. Buraya kocaman bir hangar çadır yapıp toplantılarımızı burada insanlarla beraber iç içe olmayı nasıl beceririz, insanlarla nasıl toplanırız adı altında büyük bir çadır yaptık. Çok da büyük bir çadırdır. 40 metre, 30 metrekare, 40 metre bir çadırımız var belki. Ama buraya bir sıcak tutmak amaçlı bir soba kurduk. Sonra bir projeksiyonda görüntü verdik. Sonra çocuklara çizgi film izletiriz de yola çıktık. Çocuklara çizgi film izletiriz de yola çıkarak daha sonra da şeye eriştik. Evet, gençler de geliyor. Gençler geliyorsa sadece o zaman yarım saat, bir saat çizgi film, sonra biraz gençlik filmleri ya da sonra biraz baktık ki büyüklerimiz geliyor. Bunlara yayın akışı nasıl sağlarız? Baktık ki çadır kentteki insanların da eksikleri var. Yani artık hayat normale biniyor. İnsanlar normalliği nasıl kabul eder? Evet, biz görüyoruz ki ne yazık ki buradaki insanların yaşantıları bir süre böyle gidecek. Bu süre uzun bir süre olacak.